Şimdi izleyebiliriz ya. Bakalım. İstanbul'da birkaç proje var. O yüzden oraya gidince de ekstra bir projeler olabilir. Hepsini konuşacağız. Ama şu anda netleşen iki proje bunlar. Ama 4 gün oradayım abi. Hadi bakalım.
Adamlar kurulmuş biliyor musun Memo? Tam döndüm bak şu silah sesi gelmedi ya. Ne?
Nasıl lan?
Var ya, var ya.
Memo.
Böyle bir okunma şekli yok yok.
Hile.
Değil misin? Serkan abi var ya, kuvvetli üflemiş ya.
Eyvallah beyler. Bomba atıyorum. Bu şanssızlığı gireceğim.
Nasıl yapıyor Enes Batur? Hepinize merhaba.
Bir kafa atmamız var abi.
Bir kafa atmıyorum kardeşim ben. Anladın mı? Ben kafa kesiyorum.
Ananı satayım, o ne lan? Oğlum bu ne lan? Göbeğim patlıyor. Ben bir şunu değiştirip geliyorum.
Vural biraz kilo aldı ama.
Neye kalktı? Neye kalktı? Nasıl kalkıyor?
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Bende vardı ya. Bir onlu daha vurdum. İstiyorum. Seni istiyorum. Seni istiyorum balım. Yes! Bebeğim be! Hissettim o.
Ben beleşe aldım.
Bir şey kırdım. Bir şey düştü. Ama çıktı. Tamam. Müthiş. Müthiş belli. Müthiş belli.
Oğlum hayırdır, senin bir sıkıntı mı var ya? Arkadaşlar bak bak. Gel. Biz de Godzilla'yız.
Bakar mısın ya Godzilla'na?
Biz de Godzilla'yız. Bana dön lan.
Abi bakıyor kaçış topuk.
Hayırdır oğlum?
Abi
Abi bizim bir bayilik işi vardı. Aynen bizim bir bayilik işi vardı abiciğim. Yanlış anlaşıldı.
Ya mecburum. Ya yaşamak için adamı vurmam lazım. Kardeşim benim ya. Seni seviyorum. Muah. Ne?
Bayağı fail bir olay.
Ne?
Ne? Ne? Oha! Oha! İzlemek istiyorum. O bomba içeride nasıl dışarıya fırladı oğlum?
Sen rahat ol ya. Bu ne tantana ya?
Sikim yapacağım. Ya ne güzel insanların editleri var. Benim bu mu? Ha?
O Kozmik buradaymış lan.
Alo Kozmik abi. Alo.
Arkadaşlar.
Abi.
Hello. Cem abi.
Rank kasıyoruz, rank kasıyoruz. Killeri salın, killeri salın. Yanımıza gelin, killeri salın. Ye kardeşim, afiyet olsun. Afiyet olsun kardeşim.
Olur olur, yeriz yeriz.
Kardeşim bir bakar mısın?
Oo.
Abi. Abi.
Abini s*** yani kardeşim.
Bu arada 31 almış ödüllerden.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Gel hele gel gel.
Lan 20 Allah kahretsin. Lan havada öldüm. Havada öldüm amına. Lan <laughs> havada öldüm amına. Oğlum İngilizce çocuk 20'ye kadar sayamıyor, onu boş ver. Lan ölüyorum, havada öldüm amına. Lan havada nasıl ölebildim? Oğlum nasıl atlatıyorsunuz ya?
Kim atlattı lan bizi?
Abi bu arada.
Bu böyle atlatan maldır amına. Ben mi atlatıyordum? Ha, pardon.
Bir dakika, çok pis bir şey deneyeceğim. Ama Recep İvedik'in şey sahnesi vardı ya kanka. Otobüste böyle cama böyle ağzını dayayıp açıyordu ya. Yapmam yok mu? Yapayım mı? Tamam.
Video kapak resmi.
Kapak fotoğrafı.
Pati beni arıyor. Balım. Ne haber canım?
İyi canım, sen nasılsın?
Yayıyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de yayıyorum. Balım erotik bir ortak yayın düşür müsünüz PUBG'de yoksa şey mi?
Kanka bir edit izliyorum. 10 dakikaya gelirim.
Tamam, bir giriyorum o zaman ben.
Girin, bitince beni çaldır geleyim.
Tamam balım, hadi öpüyorum.
Bye bye.
Hadi bye bye.
Adamı 3 yayındır şey yapıyorum. <laughs> 3 yayındır gitmiyorum. Bu sefer de gitmezsem Pati benimle küsecek. İstanbul'a gidiyorum ya, arayı ısıtmam lazım <laughs> arkadaşlar.
Oldu mu lan?
Biraz daha beklesin ya.
Beklemen lazım.
Çabuk bitti ama ya.
Çok mu bitti, nasıl yani?
Tamam dur dur, güldürme güldürme. Gülme. Gülme.
Ölüyordum amına koyayım.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Oy bu arada.
Aa indi Mehmet abi.
Aa Memo iniyordu adam ya. Kanka.
Abi yetişir ama ya. Bomba yetişir şu an. Ersin abi.
Şu an yetişir net.
Allahu Ekber.
Abi, Ersin abi.
Oy!
O sırada inmeseler bir şey yok ha.
Neyse neyse. Boğazım kurudu anasını satayım.
Kırılmış boğazım bekliyorlar yol.
Ananı avradım.
Allah kahretsin, Resident Evil'da bu kadar korkuyorsun.
Ya bilerek kaçtım biliyor musun? Ya Allah kahretsin seni. Oğlum ne oluyor lan? Lan korku filmi mi çekiyoruz?
Şimdi solda gördüğünüz gibi bir helikopter var. Kardeşim bak.
Bunu al yeni gönder. Yanlış helikopter. Baba.
Oğlum benim kafaya ne oldu ayrık? Niye öyle oldu <laughs> arkadaşlar 81 önceden sonra? Ya Efe var ya, yok yüklükten şunu at bunu yap. Yemin ederim senin yüzünden bozuldu ya. Kıyafet attım diye oldu.
Abi oyun bozuk abi.
Bırak ya. Arkadaşlar böyle bir görüntü var mı? Kong karakteri bozuldu.
Kafası yeni geldi.
<laughs>
Aa harbiden ne olmuş abi?
Oğlum bu nedir? Aha solda bir tane daha şey var. Kong.
Yaptık. O adama bak.
Bekle.
Söyle kardeşim, söyle taktiği söyle.
Ne söyle sen?
Ne?
Abi işte her...
1 M 2 M.
Hayır. 1 Ma yaptım.
1 Ma yaptım.
Aç abi tek tek Sasuke söylesin.
Tamam.
1 Ma yaptım.
Tamam.
Tamam.
2 Ma yaptım. 3 M yaptım.
M değil Ma kardeşim.
4 Ma yaptım. 5 Ma yaptım. 6 Ma yaptım.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Ya, tam bir böyle mal insanlar olur ya. Kardeşim mal mısınız? Sormak istiyorum yani. Ciddi.
Kim amına koyayım o gülen öldüm. Yeso muydu o?
Ne? S2G takımı falan var, biliyor musunuz onları?
Ne?
S2G takımı falan var, futbolist takımları falan.
Yok.
Ha, onlara 1 vs 4 falan atıyorum ya genelde, oradan tanıyorlar falan. Siz ama bayağı takip etmiyorsunuz.
Bir şey soracağım. Bir dakika, bir şey soracağım.
E-sporcu Vural diye aratırsanız direkt çıkıyor.
Biraz zorlasam ispatlarım da.
E-sporcu Vural yazınca Google'a ya da PUBG Mobile'in en iyi e-spor oyuncusu falan yazınca çıkıyor yani.
Biraz da Çato açsın. Dur Çato bir tekli bir onluya bu işi bağlar gibi. Kardeşim hoş geldin.
Kardeşim selamünaleyküm.
Bir tekli bir on. Aleykümselam kardeşim. Bir tek öpeceğim öpmeyeceğim. Karar ver. Mal gibi ikimiz de kafa uzatıyoruz.
Şimdi bir dakika, ben de bir panik olmaya başladım. Sen şimdi bana öyle kötü kötü bakmaya başladın direkt. Bak geldi, hazır mısın? Buyurun, afiyet olsun. Allah'a emanet. Kendinize çok iyi bakın.
Geri gir.
Kendinize çok iyi bakın. Oğlum ben varım burada, ben varım, ben varım burada, ben varım.
Osurgan Otucuğum sana da selam olsun canlı yayından. Severek izliyoruz bunu. Chat'imde sana selam var.
Vur kardeşim. Vur kardeşim. Vur, ekran boş kalmasın. Vur hadi şuraya. Allah.
Allah sana attı abi. <laughs> Seni vuruyor.
3 tane aldık buradan. Yunus kaç.
Ha, aldın mı?
Aldım, 3 tane aldım. Ha!
Abi gitti.
Harmanım.
Allah.
Baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Oğlum çok ne yaptı? Aynen.
Ölmedi değil mi?
Yok ölmedim. Yunus.
Güzel video ya. Benim tek editimin